Okulumuzda müfettiş var. Bütün sınıflara girdi, birazdan bize de gelecek. Geldiğinde sorular soracak. Mustafa, sorulara sen cevap vereceksin, hazırlıklı ol.
Efendim öğretmenim. Hazır mı öğretmenim?
Mehmet Can, sen uzun bir süre derslerden uzak kaldın. Onun için her soruya atlama ve rahat dur. Tamam mı?
Tamam öğretmenim, uslu çocuk olacağım, söz.
Bu gülüş sana bir şey ifade ediyor mu Mehmet Can? Hoş geldiniz efendim. Buyurun lütfen.
Merhaba hocam. Oturun çocuklar. Ne ders işliyordunuz hocanım?
Hayat bilgisi.
Pekala. Söyle çocuğum.
Soruya cevap vermek istiyorum.
Ne cevap evladım? Daha soru sorulmadı ki. Patlama, otur yerine.
Otur yerine patlak mıstık.
Duyularımız beşe ayrılır. Görme, işitme, dokunma, tat alma, koklama.
Aferin çocuğum. Peki, temel besin kaynaklarımız nelerdir? Kim söyleyecek?
Mıstık.
Bir dakika, bir dakika. Sen söyleme. Sen söyle bakayım. Kızım sana söylüyorum. Ana besin kaynaklarımızı anlatsana.
Ana besin kaynaklarımız.
Hadi.
Ana besin kaynak.
Hadi kızım. Aa, çalışmamışsın. Otur bakayım tembel şey senin.
Üzülmemiş. Olur bazen böyle, bana da oluyor.
Bir dakika, bir dakika. İndirin parmaklarınızı. Ben seçeceğim. Sen yanındaki. Kalk bakalım ayağa. Temel besin kaynaklarımızı anlat bakalım.
Temel besin kaynakları üçe ayrılır.
Hı, ne güzel.
Birincisi anneannemin yaptığı yemekler. Sebzeli tavuk, yeşil salata, suda bekletilmiş peynir gibi tatsız, tutsuz yiyecekler.
Hocanım ne diyor bu çocuk?
İkincisi babaannemin Urfa yemekleri. Ayran çorbası. Pıtı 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 pıtı. Isot çömleği acılı Urfa kebap. Yani pilavı böyle yiyeceğim.
Mehmet Can!
Bitmedi öğretmenim. Kengel aşı, ciğer, maşluka, hıttı bastırma.
Ne?
Hıttı bastırması, hıttı hıttı.
Aman Allah'ım.
Susun çocuklar! Susun!
Hıttı diyorum, hıttı. Üçüncüsü bağımla takıldığımız akşamlar yediğimiz yemekler. Pizza margarita, karışık pizza, mantarlı peynirli pizza.
Ne pizzası? Ha? Ne pizzası? Sen öncekine geri dönsene. Öncekine dönsene. Ha? Niye dönmüyorsun?
Hangisine?
Sen hiç Ali Nazik kebabı diye bir şey duydun mu?
Hayır.
Ha?
Hayır, duymadım.
Ali Nazik ama şöyle adam gibi bir Ali Nazik.
Sinem'in İngiltere hevesi bitmiyor baba. Ateşli hasta gibi tutturmuş. Sayıklıyor. Götüreceğim de Mehmetcan'ı İngiltere'ye götüreceğim diye.
Çocuğu götürme inadı bitmiyor ha?
Hiç sorma baba. Dün evde pasaport evrakları buldum. Sırf o yüzden kavga ettik. Ulan üstelik kaç kere de konuştuk bu konuyu onunla. Ama inat. İnat etmiş bir kere. Ama inatsa da inat. Ben de gerekirse alırım oğlumu. Kaçırırım dünyanın öbür ucuna. Gelir alırlar.
Ali, benim bildiğim velayet anasında bile olsa babası yok dedi mi çocuğu öyle yaban ellere götürmek kolay değil. Yani bunun bir püf noktası var. En iyisi bir avukatla konuşmak. Ben arayayım benim avukatı. Bu işlerden anlayan birisini tavsiye etsin.
Yok gerek yok baba. Yani benim bir tanıdığım var. Ben onu arayacağım.
Öncelikle geçmiş olsun Mehmet Can. Sağ salim okulumuza döndüğün için hepimiz çok sevinçliyiz elbette. Hatta o kadar sağlam döndün ki müfettişi bile çıldırttın. Adamın şekeri 400'e çıktı. Apar topar acile kaldırdık.
Özür dilerim öğretmenim. Kötü bir niyetim yoktu.
Senin derdin ne Mehmet Can? He? Ne istedin oğlum müfettişten?
Vallahi bir şey istemedim ben öğretmenim. Müfettiş sınıfta terör estirdi. Zavallı şimdi bağırdı çağırdı.
O müfettiş bağırır çağırır. Ben de sana bağırıyorum şimdi. Ne olacak ha? Ne olacak?
Hocam sizi bağırın, siz yakınımsınız. Bağırın, istediğiniz kadar bağırın.
Çık dışarı Mehmet Can. Çık dışarı, gözüm görmesin seni. Hemen dışarı.
İyi günler öğretmenim, saygılar.
Hiç yakıştıramadım sana Şirin. Basit bir soruya bile cevap veremedin. İyice tembelleşmeye başladın son günlerde.
Dün gece çalışamadım öğretmenim. Işıklar yoktu evde.
Yalan söyleme bana Şirin. Çok kızgınım sana. Çok.
Şirin. Şirin. Ağlama. Meral Öğretmen 40 yılda bir kızar. Çabuk geçer kızgınlığı.
Ben ona ağlamıyorum. İnanmadı bana. Yalan söylediğimi düşünüyor.
Ne yalanı? Söylesene ne yalanı?
Dün gece ışığımız yoktu.
Yok muydu? Nasıl olur ya, bizde vardı.
Bizde yoktu. Babam ödeyememiş elektrik faturasını. Saatimizi sökmüşler. Ders çalışamadım o yüzden.
Bu mu bütün mesele?
Evet bu. Sizin için böyle olmayabilir.
Yanlış anlama, onu demek istemedim. Yo, dert etme ya, söylerim bizimkilere. Olmadı dedeme.
Asla olmaz. Babam dünyada kabul etmez. Hele benim söylediğimi öğrenirse. Böyle bir şey hiç konuşmadık Mehmetcan. Tamam mı? Tamam mı dedim?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.